Değerli Rehber TV izleyicileri, kıymetli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Kahramanmaraş ilimizdeyiz. Kahramanmaraş ilimiz Göksun ilçesine yaklaşık 25 kilometre mesafede bulunan Meryemçil Kalesi'ni keşfe, geziye gideceğiz. Hep birlikte tanıyacağız inşallah. Aynı zamanda burası yine Kahramanmaraş ilimizin Gebeni ilçesine yaklaşık 6 kilometre mesafede, 6 ile 10 kilometre mesafe aralarında olan bir güzel, şirin bir kalemiz. Daha doğrusu karakol gözetleme amaçlı yapılmış bir kalemiz. Şimdi bu kaleyi ekip arkadaşlarımızla birlikte, aileleriyle gelenler de var, çocuklarıyla gelenler var. Efendim hep birlikte arkadaşlar gelenler var. Keşfedeceğiz, göreceğiz, tanıyacağız inşallah. Şimdi hep birlikte kaleye doğru gidelim inşallah. Buyurun. Değerli izleyicilerimiz, Meryemçil Kalesi'ne çıkarken hemen kalenin yanı başında böyle şirin küçük bir dere, pınar akıyor. Oo, buz gibi suyu var. İstifade ediyoruz, faydalanıyoruz bizler de. Çok güzel bir suymuş. Biraz serinledikten sonra kaleye doğru serüvenimiz, maceramız devam ediyor. Meryemçil Kalesi'ne doğru dik, kısa ama dik bir yolumuz var. Kale çok yakın ama maalesef yol, rota çok dik. Onun için küçük adımlarla dinlene dinlene çıkmamız lazım. Meryemçil Kalesi'ne doğru tırmanışımız devam ediyor. Dik ve kısa bir yol yürüyeceğiz ama çok dik, haddinden fazla dik. Kalenin surları da görünmeye başladı. Hemen burada sırtımda görüyorsunuz. Oraya doğru güzel manzaralar eşliğinde böyle sarı sarı çiçekler, ağaçlar ve şu taraf manzaramı da göstereyim şöyle. Orada bir burun var. Oradaki manzarayı da size şöyle göstereyim. Evet. Evet. İşte böyle yüksek bir yerdeyiz.
Yolumuzun üzerinde dağa çıkan küçük bir dağcı kardeşimize rastladık. Tanıyalım seni.
Adım Sarp, 10 yaşındayım. Ömer Asım Aksay Okulu'na gidiyorum, 4. sınıf.
İlk kez mi geliyorsun böyle dağlara?
Evet, ilk defa geliyorum buraya.
Peki şimdi kalenin bir kısmına kadar çıktın Meryemçil Kalesi'ne.
Evet.
Şimdiye kadarki durum nedir sence? Durumun?
Şu ana kadar çok az düştüm. En azından iyi gidiyorum. Çok da yorulmadım. İnşallah düşmeden yola devam edeceğim.
Heyecanlı mı?
Evet, bayağı.
Sevdin mi?
Evet.
Bir de kalenin tepesine çıkınca konuşalım seninle, olur mu?
Olur.
Tamam. Yorucu bir yolculuktan sonra kalenin ilk surlarına yaklaştık. Değerli izleyicilerimiz. Hemen sırtımda görüyorsunuz. Şimdi nefes nefese kaldık. Bir hayli yorulduk. Ama işin güzel yanı hava serin. Biraz da rüzgar var. Tepede nasıl rüzgar var bilmiyorum ama sesi size geliyordur şu anda. Burada iyi bir rüzgar var. Tepede bizi çarpmazsa hasta olmazsak. Şimdi kalenin diğer burçlarına geldik. Ya buradan ya diğer taraftan içeriye gireceğiz bakalım. Sanırım buradan yol gidiyor. İlk kez geldiğimiz için bilmiyoruz. Bu yolu takip edelim patikayı inşallah. Hadi buyurun. Kalenin neredeyse tepesine doğru çıktık. Burada bir mahzen ya da kapı gördük. İçeri girip bakacağız. Bir hayli de rüzgar var. İçeride rüzgar olmaz. Şimdi bu kapıdan girip içeride neler var hep birlikte görelim inşallah. Evet. Ortası böyle yıkılmış. Arka manzaramız böyle güzel bir manzara var. Şu tarafı da bir gösterelim. Şurada bakalım neler var.
Burası da küçük bir arka oda. Hücre gibi bir yer. Ama bayağı serin burası. Devam ediyoruz kalemizi detaylı keşfetmeye. Meryemçil Kalesi'ni gezmeye, keşfetmeye devam ediyoruz. Ta Roma dönemlerinden kalma olan bu kale, Anavarza Kalesi'nin ileri karakolu ve kolu niteliğinde bir gözetleme karakolu kalesi burası. Andırın'a giden yollar, işte Kahramanmaraş'tan, Göksu'ndan Andırın'a geçen, Kadirli'ye geçen, Adana tarafına giden kesişme yollar var burada. Burası da bir karakol niteliğinde yapılmış bir kale. Kalenin kalan surlarını keşfetmeye, gezmeye hep birlikte devam edelim inşallah. Buyurun. Bu burcun burada bir açıklık var. Nereye çıkıyor bilmiyoruz ama uçurum da olabilir. Şimdi bu aradan bir geçip bakalım neler varmış.
Görüyorsunuz elime attığım taş Allah muhafaza bir anda koptu. Yani burası artık yüksekte bir yer, rüzgardan aşılmış bir hayli. Yani işin açığı ben burada durmaktan korkuyorum arkadaş. Aşağı ineceğim. Çünkü hem yapı çürümüş, Allah muhafaza, hem de arka taraf uçurum. Yavaş yavaş şöyle. Bu doğa işlerinin hiç şakaya gelir yanı yok efendim. Aman dikkat edelim. Evet, şimdi buradan diğer öbür tarafa geçelim. Gerçekten sanki başka bir aleme geçtim. Bu yapı yıkılmak üzere. Hemen buradan uzaklaşsak iyi olacak. Meryemçil Kalesi'ni geziyoruz, keşfediyoruz. Yıkılmış surların yanındayız. Rüzgar var. İnşallah sesimiz rüzgara pek karışmıyordur. Ama manzaramız gerçekten çok güzel manzara. Arkadaşlarımız geziyorlar, görüyorlar. Fotoğraf, videolar, selfie'ler çekiyorlar efendim. Yani çekilmeyecek de yer değil burası. Yani çekilmez burası derler ya. Efendim burası çekilir. Çekilecek yer burası. Hadi devam ediyoruz gezimize.
Bu surun duvarın yanındaydık. Orayı çekiyorduk. Şimdi şu tarafa geçelim. Buraları bir çekelim bakalım. Detaylı görüntüyü alalım. Kameraman arkadaşım beni takip ederse. Sesi geliyor mu size bilmiyorum. O derede küçük böyle çağlayan şarlak şelale şeklinde küçük bir yer var. Görüntülerine kadar yansıyor bilmiyorum ama çok güzel bir yermiş orası da. Programımızın başında su içmiştik çeşmeden. Bir de ufak bir arık akıyordu, dere akıyordu. Sanırım bu o su. Buradan geliyor, dağlardan, kar sularından. Devam ediyoruz keşfimize. Kalenin zirvesindeyiz. Meryemçil Kalesi'nin zirvesindeyiz. Burada bir arkadaşımızla karşılaştık. Tabii insanlar çoktu ama sakin yakaladık. Tanıyalım sizi.
Ben Sinan Durdu. Öğretmenim.
Öğretmenlik yapıyorsunuz. Sık sık böyle doğa yürüyüşleri yapıyor musunuz?
Evet, doğa yürüyüşlerini çok seviyorum. Her hafta sonlarını bu şekilde değerlendiriyoruz.
Biz Gaziantep'ten geldik siz.
Evet, hoş geldiniz.
Siz Kahramanmaraş mı?
Biz Göksunluyuz. Evet, Kahramanmaraşlıyız.
Göksu'ndan geldiniz. Yakup Hoca'nın ekibiyle birlikte.
Yakup Hoca'nın ekibiyle birlikte.
Kaleye ilk kez mi çıkıyoruz?
Kaleye ilk kez geliyoruz, evet.
Ben de ilk kez çıktım. Nasıl manzara?
Evet, manzara süper.
Şahane bir yer değil mi?
Şu anda zirvedeyiz, evet. Harika bir yer. Gelmek isteyenlere de tavsiye ederiz.
Aşağısı çok sıcaktı ama burada üşümeye başladık.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> ceketlerimizi giydik.
<laughs> Evet. Evet, öyle bir serin bir hava var gerçekten burada.
Evet, çok serin.
Şimdi iniş biraz daha tehlikeli. İnemeyenler var, sesleri geliyordu.
Aynen, evet.
Hem gidelim onlara yardım edelim, hem de biz de dikkatli dikkatli inelim.
Tabii.
Çünkü bayanlar var, çocuklar var, aileler var.
Tabii, evet. Aynen aynen. Dikkat etmek lazım.
Onlara yardım edelim.
Yol biraz sıkıntılı.
Evet. Devam ediyoruz gezimize.
Tepesinde görüşeceğiz dedik ama tepesinde seni bulamadım.
<laughs> Çok iyiydi.
Nasıldı maceramız?
Tepenin üstü bayağı kale parçacıkları vardı.
Kalenin üstü, evet. Yoruldun mu?
Bayağı fazla şeydi. Ama evet, çok yoruldum.
Tehlikeli miydi?
Bayağı.
Biraz tehlikeli değil mi?
Bayağı.
Evet. Bu heyecanla bitti. Şimdi başka yere gidiyoruz. Bu küçük kardeşimizle de küçük böyle muhabbet ettik. Devam ediyoruz maceramıza. Değerli izleyicilerimiz, Meryemçil Kalesi'ndeki serüvenimiz, maceramız burada sona eriyor. Buradan şimdi yaşamsal faaliyetlerimizi, ihtiyaçlarımızı gidermek için Hamam Gözü denilen buradan 5-6 kilometre mesafede daha ileride olan Geben'e doğru, Meryemçil Kalesi'nden 5-6 kilometre ileride Hamam Gözü var, tarihi oluşum. Pınar var orada, güzel bir dere var. İnşallah oraya da keşfe gideceğiz.
İki ayrı program yapabiliriz veyahut da ikisini de birleştirebiliriz. Oraya gidince karar vereceğiz. Haftaya bir başka programla inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.